Selamlar, burası İletişim Fakültesi. Belki de soruyorsun bu fakülte neyin nesi? Bu şarkıyı dinliyorsan kolay fikir edinmesi. Elinde değil ki dostum fikirlerin değişmesin. Bu fakülte Türkiye'de ilkleri başarıyor. Prestij denildiğinde ilk burası aranıyor. İlk İletişim Fakültesi olma şerefine bu ülkede ailemizden başka kimse varamıyor. Burası bu civarın en sağlam radyosu. Radyonun geleceği bu odanın kadrosu. Bir üniversite radyosu önemsiz mi sanıyorsun? Daha geçen sene T R T'den ödül alıyordu. Burayı tanıyorum. Burası neresiydi? Bu T V kurulduğunda iki bin on dört senesiydi. Ayakta tutan şey bu gönüllünün hevesiydi. Hocası öğrencisi hepimizin eseriydi. Bu işin mutfağı bu kurgu odası. Tabi tutku orası olmak lazım hocası. Yüz yıldır geçmiyor bu mesleğin modası ve de insanın geliyor bir Tarantino olası he. Burada bir fakülte gazetesi var, birçok laf ebesi var, e bir de kanepesi var. Alanında becerili talebesi var. Bizden iyisi varsa onların da daha nesi var he? Ve son olarak burası da bizim ajansımız. Bir dakika durursanız sekiz dönem anarsınız. Bizimle çalışanın sonu ferah. Medyada çalışmak istiyorsanız bu yerde doğru kararsınız. Okuluma gel ve de ayaklarını yere bas. Bu fakülteden yetişiyor kalifiye eleman. Kütüphane hatta cep sineması bile var. Medyanın tutkunuysan fakülteme bilet al. Fakülteme bilet al, fakülteme bilet al.